Selamünaleyküm sevgili dostlar. Aradan üç hafta geçti aşağı yukarı. Ee, yine buradayız. Daha önceki gelişimizde etraf sisti. Etrafı gösteremedik. Sırf size gösterelim diye. Burayı görün, buranın önemini bilin. Manzarayı siz de e, yaşayın diye. Yakınsanız gelin diye. Bir daha video çekmek için, sırf size göstermek için geldik buraya. Ee, hava bugün gayet güzel. Uzakta da biraz sis var ama geçen geldiğimiz kadar değil. Ee, inşallah şimdi yukarı çıkıp beraberce göreceğiz. Buraya mutlaka gelin. Öbür videomda da anlattığım gibi giriş on T L kişi başı. Ee, sabahları onda açılıyor. Ona göre buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Yukarıdan İstanbul ayaklarınızın altında. Evet, giriş burası. Gel oğlum, gel. Burası. Ödemeyi buraya yapıyoruz yine. Ne? Ha pardon, kişi başı yirmi liraymış. Sanki geçen geldiğimizde on lira değil miydi ya? Zam gelmiş. Evet. üç haftada zam gelmiş.
Gemilerde talim var, Bahriyeye yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Gemi gelir yar verir, limanlara can verir. Benim sevgili yarim memlekete can verir. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Gemi gelir yan yatar, iskeleye kum atar. Güzel yarim dururken çirkine kim can atar. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. İstanbul'un kızları Recep diye ağlaşır. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Gemilerde talim var, Bahriyeye yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ee, şu an Beykoz Karlıtepe Camisi'ndeyiz. Beykoz Karlıtepe Camii. E, bu caminin diğer camilere e, oranla farklı bir özelliği var. Burası Karlıtepe Camii seyir terası var. Bakın. Bu seyir terası görmüş olduğunuz gibi yukarıda. Ee, içerisinde kütüphane var. Oturabileceğiniz masalar var. Çay, kahve servisi var. İkram var. İkram derken ücretli tabii ki ama yani e, uygun. beş lira çay, on lira kahve. E, dediğim gibi kütüphane de var ve komple Beykoz İstanbul manzarası var yukarıda. O yüzden burayı gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir de burası şeye de yakın. Ee, arka sokakların çekildiği Gazi'nin yeri. Kahvesi var, kafesi var. Burası oraya da çok yakın oluyor. Burası elli iki metre uzunluğun yüksekliğinde. Ee, iki bin yedide başlanmış. iki bin on sekizde tamamlanmış. Hayırseverlerin, hayırseverlerin ee, den toplanan paralarla yapılmış burası. Allah onlardan razı olsun. Gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar. Yani Boğaz'da ünlü restoranlara gidip dünyalar paralar dökeceğinize böyle bir yere gelip beş lira on lira çay kahve ile İstanbul manzarasını seyretmek daha güzel olsa gerek. Şimdi yukarı çıkalım, bir de yukarıdan bakalım İstanbul'a inşallah. Gerçi bugün, bugün hava biraz sisli ama. Evet sevgili dostlar. Ee, caminin hemen altına giriş. Bakın zaten burada yazıyor. Ee, kişi başı on T L. Saat onda açılıyor. Daha önce gelmeyin. Saat onda açılıyor. Hem isteyen asansörle isteyen merdivenle çıkabiliyor buraya. <clears throat> Evet. Bakın giriş burası. İsteyen asansörle, isteyen merdivenle, hangisi çıksa. Saat ondan önce gelmeyin. Saat onda açılır çünkü. Bugün cumartesi ama hiçbir kalabalık, hiç kimse yok şu an. Evet. Kaç kat? üç kat mıymış? <clears throat> elli iki kat, elli iki metre diyor ama üçüncü kata kadar çıkıyor. Demek ki çok yüksek değil. Yani aslında biz tepede kaldığımız için şeydir ama e, zaten yüksek kesimdeyiz ama demek ki binanın tamamı elli iki metre ya da belki üçüncü kattan sonra yürüyeceğiz de olabilir yani.
Evet. Şu an geldik seyir terasına.
Baba.
Burada bir örümcek adam bulduk. O neymiş? Aa, Ümre rehberi. Örümcek adam Ümre'de he?
Hı hı.
Evet, şu an çıktık kuleye. Sistem dolayı dışarı görünmüyor değil mi?
Biliyor musun? Baba çatıya çıkar.
Aşırı sis var.
Çatıya çıkar.
Tamam. Bakacağız, çıkacağız oğlum. Sakin ol.
Hemen çıkayım. Dur gideyim.
Oo. Ya normalde üçüncü kata çıktık ama sanki yirminci kata çıkmış gibiyiz. Aşırı yüksek yerden. Değil mi?
Aa, Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin diyorum.
Baba ben buradan aşağı atlasam bir tekmede ölürüm.
Baksanıza. Sanki yirminci katta gibiyiz.
Bediüzzaman Said Nerede?
Evet, burası da kitaplık arkadaşlar. <clears throat>
Baba baba.
Tamam, tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada birçok ilmihal kitabı var. Elmalılı Hamdi Yazır'ın da var.
Ben bir kitap alıp okuyayım.
Allah dostları, İslam, Osmanlı İmparatorluğu. Gerçekten çok güzel eserler var. Yani buraya gelen herhalde bir gününü burada geçirir kitap okumayı sevenler için. Görmüş olduğunuz gibi seçenek çok fazla.
Yedi kapı. Neymiş?
Ay, baba şu kitaba baksana.
Baktım, tamam oğlum.
Bunları eve götürebiliyor muyum?
Pekleri koymuş.
Şu yüksekliğe bakar mısınız?
Bir yere oturalım mı?
Araba böyle küçücük fare gibi görünüyor.
Ben kitap okuyorum.
Demek kod farkı var ondan dolayı. Ya burada da kitaplar varmış. Buradan yukarı terasta çıkılabiliyor. Çıkıyorum. Açık alan var yukarıda galiba. Aa, Nikon da var burada. <laughs> Ama siz de göremeyeceksiniz maalesef.
Para
Aşırı sis var. Baksana sis. Aa, ben cam sandım ha. Sismiş lan bunlar.
Cam cam.
Hayır cam değil bak sis sis. Vay.
Evet arkadaşlar, şu an terasın açık katındayız. Görmüş olduğunuz gibi manzara efsane diyecektim ama sis var. Hiçbir şey görünmüyor. Ama çıplak gözle biraz görünüyor ama sisten dolayı maalesef çok uzakları göremiyoruz. Sadece dibimizi görebiliyoruz. Bu da bizim nasibimize. Ama gelmeye değer. Gerçekten şiddetle tavsiye ederim.
Çık şuraya.
Ne dedin sen oğlum?
Burada dikkatli olma düşürme.
Bak bayrak dikmişler zaten. Senden önce düşürmüşler. Bak gördün mü?
Abi bir şey göstereceğim.
Şurada caminin tepesinden bir aşağı görelim bakalım.
Aa evet, biraz çekiliyor. Biraz görünüyor.
Baktım.
Burası açık mı?
Taratmadan neye baktın? Ayda görünmez sis var zaten.
Yok yok. Annem fotoğraf çekecek herhalde.
Evet aşağı inelim. Efendim oturun oturun.
Ya ben sizi, sizi bekliyoruz biz.
Bizim işiniz yok, siz oturun. Kitap da alın, kitap, kitap okuyun.
Okuyacağız zaten.
Gerçekten çok güzel bir yer. Özenerek yapılmış. Allah razı olsun yaptıranlardan. Uf, şu yüksekliğe bakın ya.
Aa baba bak, buraya şey yazıyorlar.
<clears throat> Hey örümcek adam, sen burayı nasıl buldun? O düğmelerle uğraşma.
Dur şu kitaplar.
Tamam.
La Esra buranın kapısı ya.
Burada merdiven çıkışı.
Baba burası da var.
Aa ne kadar güzel. Ablanı rahatsız etme, kitap okuyor, tamam mı?
Burası.
<clears throat> Evet, burada hatıra defteri var. Buraya yazabiliyorsunuz. Evet. Aa, logomuza bak. Osmanlı arması ve Türk bayrağı. Evet arkadaşlar. Ee, çay, kahve internette okuduğumuz kadarıyla vardı ama şu an bilmiyorum, orta görünen bir şey yok. Saat daha on buçuk, belki erken saatte gelmemizdendir. Bu arada bu ziyaretçi kitabı var. Görmüş olduğunuz gibi burada dernek başkanının yazdığı bir aşk hikayesi
Pendum.
e, diye bir yazı var. Onu okuyacağım sizlere.
Bir aşk hikayesi. Karlıtepe Mahallesi olarak gerçekten bir camiye ihtiyacımız vardı. O zamanlar ulaşım, imkanlar da şimdiki gibi değildi. Ramazan'da teravih namazlarını bile kimin müsait evi veya yeri yurdu varsa orada kılıyorduk. Yeri geliyor insanlar dargın oluyor diye de kimse kimsenin evine uğramıyordu. Bu dertten muzdarip olduğumdan hep diyordum ya bir cami yapacağım ya da buraları satıp bir cami yakınında mülk edinip hayatımı orada sürdüreceğim diye. İçimde böyle bir heyecan vardı. Çok şükür kendi içimde bu heyecanı yaşarken uzun uğraşlar sonucu izin alıp izin almak nasip oldu ve bu heyecana mahalleli olarak da herkes ortak olup aşkla, şevkle yirmi dokuz gün gibi kısa bir zamanda camimizi ibadete açtık. Bu ana kadar belki komik gelecek ama birçoğumuz evlerimizde bile kıble konusunda hatalarımız olduğunu bu vesileyle öğrenmiş olduk. Hem de Allah Celle Celaluhu'nun evi olması hasebiyle herkes de birbirleriyle bu manevi atmosferde kaynaşmış oldu. Bazen kavuşmak aşkı öldürür misali camimiz inşaat halinde olsa da öyle sanıyorum ibadete açık olduğundan dolayı mahalleli olarak birçok konu komşu gerek iş güç açısından gerekse hayatın zorlukları ve uzun vadede zaman zaman heyecanlarının kaybolması açısından bazen yönetim kuruluyla baş başa kalsak da komşularımızın bizlere olan inancını hep omuzlarımızda hissettik ve bizim için vuslat bitmemişti. Yönetimdeki arkadaşlarımın da manevi destekleriyle, katkılarıyla ve de hayır sahibi gönlü güzel e, insanların da maddi manevi katkılarıyla çok şükür bugün bu heyecanı yaşamakta ve taşımaktayım. Bu konuda Mevlam Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsem azdır. Niyetimize birbirinin simetri karşılıklı çift minare yapmak vardı. Fakat Hüseyin Özyurt dedemizin seyir terası minare önerisi bizi geniş çaplı düşünmeye itti. Çünkü farklı bir yapı olacaktı. Gerçekten de farklı olmuş. Allah düşünenden de yaptıranlardan da razı olsun. Herkes memnun kalmayabilir. Kendi yapacağı yardımın da bu kısmında olmasını istemiyor olabilirdi. Bu düşünceler çerçevesinde maddi imkanların zorluklar hissedildiği bu dönemde minarenin yapımını malzeme olarak kendisinin üstlenebileceğini, işçilik olarak da Kurt ailesi olarak siz üstlenin, sorunu kökten çözelim diye ikinci bir öneri sunan Hüseyin Özyurt dedemiz vesilesiyle bugün üzerinde durduğumuz yapıyı yapmayı, yapma inancıyla yola koyulduk. Tabii kolay olmadı.
Ne söylentiler, ne sıkıntılar, ne akla hayale gelmez dedikodular oldu. Bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Dediler ki minare yapıyorlar, içki içirecekler, alkollü bir yer yapıyorlar vesaire vesaire. Daha bir sürü şey adı altında gazetelere bile konu olduk. Tahmin edersiniz ki bu inşaatı yapmaktan insanlarla uğraşmak daha zor hale gelmişti. Maalesef, maalesef bu her zaman böyledir. Her sektörde var, sadece camide değil yani. Her yerde bir işi kolaylaştıran da insanlar, zorlaştıran da insanlar. Ama en çok zorlaştıran insanlar olmuştur. Tabii ki işte bu konularda Allah yardım ediyor. Yine de çok şükür. Mevlam Celle Celaluhu kolaylıklar nasip eyledi. Ferhat misali aşkla, şevkle çok şükür kazasız belasız nihayetine ulaştık. Bir yerde Laz müteahhitiz biz. Onu da belli ettiğimize inanıyorum. <laughs> Sonuç olarak da bu eser bizim çıraklık eserimiz oldu. Bu yüzden de varsa kusurumuz affola diyor ve bize inan güvenen maddevi, manevi, maddi manevi yardımlarını esirgemeyen eşimizden, dostumuzdan, mahalleli komşularımızdan bu işin siyasi yönünü, siyasi yönünü yürüten ve de yardımsever vatandaşlarımızdan Mevlam gani gani razı olsun der. Hepinize saygılı selamlarım. Karlıtepe Camii Dernek Başkanı Hüseyin Kurt. Allah hepinizden razı olsun bu güzel eseri yaptığınız için. Evet, şimdi sevgili dostlar, şimdi inerken de merdivenlere inelim. Bakalım burada ne var varmış. <clears throat> Aa, burada bir şeyler var sanki ha. Işık yani ışık var burada. Demek ki bölüm falan olabilir mi diyeceğim ama mer şeymiş, cammış. Sadece cammış. Aa, burada daha büyük cam var. Ha, baksana. Buradaki daha büyük. İndikçe sanki cam, camdan büyüyor. He? Aa, manzaraya bak. Ne kadar güzel. Uzaklar göremiyoruz ama sistem dolayı. Evet evet, asansör kapısı. Geliyoruz. Tamam, bekle, sakin. Evet. Asansör koymuşlar.
Baba hiçbir yere gidiyorlar.
Evet oğlum, geliyoruz. Bekle.
Baba aslanım.
Sanki hep aynı yerden geçiyor gibiyiz. Hmm.
Yukarıya gelin. Çok güzel bir şey.
Evet, şu an ilk geldiğimizden biraz daha hava açıldı sanki.
Caminin üzerine çıkabiliyoruz. Caminin üzerine çıkıyoruz buradan.
Aa, buradan cami şeyine mi çıkıyorlar?
Kilitlidir. Kilitlidir baba.
Kilitli kilitli. Güvenlik için kilitliyorlar.
Ya ne? E biz İstanbul'da.
Yani şimdi neden kilitliyorlar biliyor musun Lütfülla?
Neden?
Buraya örümcek adamlar geliyor ya. Oraya çıkmasınlar diye.
Baba.
Örümcek adam. Örümcek Lütfülla.
E çok bak geldik.
Komik Lütfülla.
O gösterdikleri yer.
Buraya çıkış mı? Yok, içerisi.
Üst kata buradan çıkıyorlar.
Ha, üst kata buradan mı çıkıyor? Gel bakayım, açık mı? Bir bakalım. Kapalıymış. Hayır, olabilir. Demek ki çok kalabalık olduğunu açıyorlar orayı.
E, burası ya. Aşağı iniyoruz biz. Ya, e, asansör asansörle inseydik.
Evet. Hiç sayamadım kaç basamak var diye.
Bir şey göremedik. Bütün kapı ya kendine çekiyor.
Evet, böyle çıkışa geldik.
Baba ya kendine çekmeyecek misin?
Burası bayağı açılmış dışarı hava.
Korktum ya. Baba.
He.
Bak en üstte Türk bayrağı dikilmiş.
Aha, Türk bayrağı.
En üstte Türk bayrağı dikilmiş.
Tamam. Ezan okunuyor Resulullah, ezan. Söyle bakayım, eşhedü enne.
Neydi?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
O tarafta herhalde.
Ben de gideceğim.
La ilahe Muhammed Resul.